كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا أليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا.
Hafızlığa devam ederken tam tekrar etme sürecine girdiğimizde 28 Şubat dönemi olayları patlak verdi ve hocalarımız bizleri evlerimize gönderdiler o sıkıntılı dönemde. Oğlum daha okula başlamadan, belki daha hafızlığın ne olduğunu bilmeden hani hafız olacağım, hafız olacağım dilinde hep bu vardı. Küçüklükten yani. Bu merak vardı. İlkokulu bitirdikten sonra hafızlık kursuna başladı. O da aynı şekilde. Tabii o zamandan bu zamana kadar o içimizdeki okuma hevesimiz olsun, hafızlık hevesimiz olsun, içimizde kalmıştı ama oğlumla beraber Allah'ın izniyle tekrardan onunla beraber birbirimizi teşvik ederek, birbirimizin derslerini dinleyerek, zaten pandemi sürecinde de evde olduğumuzdan dolayı hafızlığı beraber bitirdik ve beraber sınava girdik. Nasip oğlumla beraber belge almakmış.
Mesela ben şey yapamadığımda, ders yapamadığımda, bırakacağım, gideceğim, yatacağım dediğimde annem benim sevdiğim bir yemek yapardı mesela. Gece yarısında yerdik. Ben de gider gece yarısında ders çalışırdım. Sırf yemek olmasa bile hatır. Bu yüzden böyle bazen annem de aynı şekilde olurdu. Ben de şey yapabiliyordum ona. Sevdiği şeyleri yapabiliyordum. Ben de ona şey yapıyordum işte sevdiği şeyleri. Böyle birbirimizi teşvik ede ede bir de bakmışız aynı anda Kur'an diploma almışız, evet.
Tabii küçüklüğümüzde 92 yılında burada Burdur Merkez Kur'an Kursu'nda hafızlığımızı tamamladık. Eşimin de hafız olmasını kendi isteğimle istiyordum. Allah'a hamdolsun bize böyle bir şey nasip etti. Tabii ilerleyen günlerde onların da sevgisiyle bizim de teşvikimizle hafızlıklarına başladılar, devam ettiler ve bugünlere geldik. Hamdolsun Allah'ımız bugünleri gösterdi, diplomalarını almak nasip eyledi. Bugün de inşallah en küçük oğlum Yavuz Selim hafızlığa başlayacak. Allah hayırlı mübarek etsin ona da inşallah.
Bu kardeşimiz annesiyle beraber hafız oldu ve Diyanet İşleri Başkanımız, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürümüzün imzasıyla beraber ben de şu anda kendilerine ömür boyu baş tacı olarak taşıyacakları hafızlıklarının bir simgesi olarak bu belgeyi takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda gerçekten mutlu bir anı yaşıyoruz. Evladıyla beraber hafız olan bir anneye belgesini vermek gerçekten çok mutluluk verici. İnşallah bu hafızlık yapmak isteyen ama yapamam korkusu içerisinde olanlara da çok güzel bir teşvik olur.